Zagor, Ateş Tuzağı. Kaptan Fishlegg'in yeğeni Virginia ile birlikte Golden Baby'ye gelen Zagor ve Chico'yu ilginç olaylar beklemektedir. Gemide Çinli bir yolcu saldırıya uğrar. Daha sonra Fishlegg'in elindeki Buda heykellerini satması için Chico'ya teklifte bulunur. Chico'nun planları başarıya ulaşacağa benziyordu. Gerçekten de çok geçmeden ilk müşteriler görünmüştü. Ve fiyatına hiç itiraz etmeden küçük heykellerden satın almaya başladılar. Fakat aynı gece. Hmm, burada yatmak beni tedirgin ediyor. Karamba karambita, sanki bütün Budaların gözü benim üstümde. Sanki hepsi canlı gibi. Sanki beni gözlüyorlar. Öte yandan onları burada da bırakamam. Mutlaka çalarlar. Yüzde yüz eminim buna. Oysa ben zzz, zzz, onları zzz, zzz, koruyabilirim. Zzz, zzz. Tak tak. Hey, galiba biri. Tak tak. Tabii kapı çalınıyor. İyi ama bu saatte kim olabilir? Belki de bir müşteridir. Geç kalmış bir müşteri. Kim o? He he he, doğru tahmin etmişim. Bir Çinli bu. Kararlı bir Buda alıcısı. He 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 he. Hoş geldin Asyalı kardeşim. İçeri buyur. İstediğin heykeli seç. Ertesi sabah. Hayret, gerçekten inanılır gibi değil. Hmm, Chico'ya güvensem ben de inanmazdım. Hmm. Paralara dokunmadıklarına emin misin? Elbette. on bir tane Buda satmıştım. Beşer dolardan elli beş dolar eder. Tamam mı? Tamam.
Güzel, işte elli beş dolar burada cebimde koyduğum gibi duruyor. Tekrar ediyorum, o adamların amacı sadece heykelleri kırmaktı. Hmm. Ve öyle de yaptılar zaten. Kendime geldiğimde hepsi paramparça olmuştu. Çok üzgünüm Fişlek. Senin malındır onlar. Hmm, aldırma Chico. Sen elinden geleni yaptın. elli beş dolar bile oldukça iyi bir para sayılır. Doğru, sen bu kadarını da kazanamazdın değil mi Charlie dayı? Evet, artık bundan söz etmeliyim Chico. Belki de senin bu işe kalkışman başka bir satıcıyı rahatsız etmiş olabilir. Ve senin gibi tehlikeli bir rakipten kurtulmak için bir adam tutup tezgahını bozdurmuştur. Zagor, haklı Chico, mutlaka dediği gibi olmalı. Neyse artık bunu düşünmeyi bırakalım da boşaltma işine bakalım. Haydi üzülme artık Chico. Doğru. İşimiz bitince hep birlikte güzel bir tatil yaparız, tamam mı? Tamam Fişlek. Önce avlanmaya gideriz, sonra da en iyi lokantaları dolaşırız. Bütün masraflar benden tabii. Pekala, bu güzel tatili beklerken ben de dışarıda biraz dolaşayım. Peki Zagor, sonra görüşürüz çocuklar. Garip, Chico'nun başına gelenler hiç de dostlarımı inandırmaya çalıştığım gibi doğal gelmiyor bana. Bu işin içinde ne olabilir? Geçen gece Golden Baby'de olanlarla arasında bir bağlantı var mı acaba? Saldırganlar Çinliydi. Heykelleri kıranlar da Çinli. Hmm, hayır, bu yeterli değil. Açılın, yol verin. Çekilin kenara beyler. İleri, ileri, yolu boşaltın. Yangın, yangın çıkmış. Yangın mı? Nerede? Açılın. Doktor Baxter'in evi yanıyor. Hepiniz koşun, çabuk. Gönüllüye ihtiyacımız var. Vay canına, Doktor Baxter dedi.
Bay Ling'i evine götürdüğüm doktor bu. Çok garip, bu işte bir bit yeniği var. Bir göz atsam iyi olacak. Hoppa. Affedersiniz beyler, demin gönüllü aradığınızı duydum. Açılın, açılın. İlk gönüllü geldi işte. Oo. Açılın, çekilin yoldan. Yol verin. İtfaiyecilerin durmadan çan çalmaları üzerine sokaklar boşalmış. Hay Allah! Ve araba çok geçmeden dar bir dönemeci tehlikeli bir şekilde dönerek alevler içindeki bir binanın önünde durmuştu. Elinizi çabuk tutun. Atlayın, pompaları hazırlayın. Bu kadar zaman nerede kaldınız? Üzgünüm yüzbaşı, atlardan biri huysuzlandı. Pö, her zamanki hikaye. Çabuk iş başına, içeride hala birileri var. Ridley, Markinson, siz ikiniz kapıdan girmeye çalışın. Siz de arkadaşlarınızı suyla koruyun. Şu kapıya su sıkın biraz. Gayret, Ridley. Lanet olsun, her taraf çıra gibi yanıyor. Kalas! Şu kalası ortadan kaldıralım. Öhö öhö öhö. Hay aksi, sanki demirden yapılmış. Duman ciğerlerimi yakıyor. Öhö öhö. Gayret, gayret, dikkat. Ah! Ridley, lanet olsun, biraz daha su verin. Hortumu yukarı doğru tut, yukarı. Koşun, yardım edin, itelim. Adamlarınız ne yapıyor Teğmen, neden geciktiler? Hmm, ikisi de çok beceriklidir yüzbaşı. Belki birliğimin en iyi adamları ama alevler bütün binayı sarmış.
Bize hiç değilse on dakika önce haber ver, verselerdi. Şuraya bakın Teğmen. İmdat, imdat. Ridley, Murchison, imdat. Önemli bir şey yok Teğmen. Ama ne yazık ki içeri sinek bile giremez. Belki arka taraftaki pencerelerden girebiliriz Teğmenim. Doğru. Şu vanaları kapatın çabuk. Baş üstüne efendim. Smoski, sen de arabayı binanın arkasına götür. Nation Street'te mi efendim? Evet, oraya. Siz de merdiveni alıp arka tarafa koşun haydi. Aman tanrım. Onbaşı, merdivenin tepesindeki bu deli de kim? Şey, ben... Bilmiyorum efendim, bizden biri değil, gönüllü. Yolda gelirken bize katılan gönüllü bu. Ne yapmak istiyor bu adam? Aklını mı kaçırmış? Gönüllü mü? Ne demek bu? Allah kahretsin, halkın gözünü yaşartacak, gazetelere konu olacak fedakarlık gösterileri istemiyorum. Durdurun onu hemen, merdiveni aşağı indirin. Oo hayır, bu adamı tanıyorum ben. Geçen gece Golden Baby'den geçen o meraklının üzerinde de aynı giysi vardı. Merdiveni hemen çatıdan uzaklaştırın. İtfaiyeciler emri tekrarlatmadılar ama arabayı henüz bir metre kadar çekmişlerdi ki, "Hey yukarıdaki, dur, sıkı tutun." Kalabalıktan dehşet çığlıkları yükseldi. Hayır, Tanrım, eyvah! Son basamaklara ulaşan atletik yapılı şekil çevik bir sıçrayışla damın üzerine atladı. Hoppa! Ve az sonra alevlerin ve dumanların arasında gözden kayboldu. Bir bu eksikti. Artık yarın gazeteleri ve belediye başkanını dinleriz. Tanrım, insan bu kadar aptal olabilir mi?
Hemen üçüncü birliğin arabası da geliyor. Oo, hiç yoktan iyidir. Haydi çocuklar, acele edin. Hiç değilse yangının diğer evlere sıçramasına engel olalım. Çabuk çabuk. İçeride kim vardı yüzbaşı? Yani Doktor Baxter'den başka demek istiyorum. Kim bilir doktorun kaç hastası olduğunu bilmiyorum. Emin olduğum tek şey önemli birinin bulunduğu. Kendisi bana ciddi bir konuda yardım edecekti ve az önce buraya bunun için gelmiştim. Hmm. Durum kötü desenize. Yangın o kadar ani başladı ki ve hızlı yayıldı ki insanın aklına içeride benzin bidonlarının bulunduğu geliyor. E, pek sanmıyorum. Bence benzin bidonunu başkasının koymuş olması daha akla yakın. Ne? Yani yangının bilhassa çıkartıldığını mı söylemek istiyorsunuz? Şimdilik sadece bir varsayım Teğmen. Daha yukarı suyu daha yukarı sıkın. Vay canına, şuraya bakın Teğmenim. Sağdaki saçaklığın üzerine, Tanrım. Ah yok! Deminki adam yaşıyor. Aman Allah. Çabuk tenteyi getirin. Peki efendim. İnanılır gibi değil. Meslek hayatım boyunca gördüğüm en inanılmaz şey bu. Dikkat! Sıkı tutun çocuklar. Atlayın hemen, atlayın. Kalabalığın çığlıkları arasında kendini boşluğa bırakan Zagor, kollarındaki vücudu sımsıkı tutarak aşağıda gerili duran tentenin tam ortasına düştü. Çabuk doktor çağırın, sedye getirin. Sakin olun beyler. Her yanım is ve yanık içinde olmasına rağmen çok iyiyim. Bu zavallının ise ne doktora ne de sedyeye ihtiyacı yok artık. Açılın kenara, çekilin, amma meraklı adamlarsınız yahu. Selam yüzbaşı, Zagor, inan çok şaşırdım, söyleyecek söz bulamıyorum.
Bu yaptığınız akıllı alacak şey değil. Sizi böyle çılgınca davranmaya iten nedir anlamıyorum. Bu gibi olaylara sivil vatandaşlar burunlarını sokmamalılar. Biliyorum bu lafı dilinize dolamışsınız. Ama gerçekten şu ki bazen amatörler profesyonellerden daha başarılı oluyor. Öyle değil mi Teğmen? E, şey, evet. Aslında biz de sizin yaptığınız gibi damdan dama geçmeyi deneyebilirdik. Evet yani aynı yöntemle biz de başarabilirdik. Neyse artık bundan söz etmenin bir yararı yok. Alın yüzbaşı, sorguya çekmek istediğiniz adam bu. Ama ne yazık ki size cevap verecek durumda değil. Hay aksi, öldüğüne emin misiniz? Yüzbaşı haklı. Bu gibi boğulma olaylarında öldü gözüyle bakılan bazı kurbanlar yeniden hayata döndürülmüştür. Suni solunum boğulan biri için yararlı olabilir. Doğru, suni solunum denen bir yöntemin uygulandığını ben de gördüm. Devamı gelecek sayıda. Destekleriniz için abone olmanızı bekliyoruz.